Değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi Palandöken, çamlar, her taraf. Dağ, bayır, ova, bembeyaz kristal kar örtüsüne bürünmüş. Dediler ki Erzurum'da öyle bir bal üreticisi var ki karda, kışta, yağmurda, çamurda bu işi kendine sevda edinmiş. Gelmen lazım, görmen lazım, tatman lazım, tadına bakman lazım. Ondan sonra da bu karın üstünde yatıp takla atman lazım dediler. Değerli dostlar, gerçekten zor şartlarda çalışıyoruz demek istemiyorum çünkü bu vatana, bu millete, Erzurum'a aşığız. Bakın kristalin güzelliğine bakın bak. Kristal kar. Değerli dostlar. Evet, şimdi şehir merkezine yakın bir mesafe aslında arıları şu anda Artvin Yusufeli'nde. Ama burada da petekler var. Bir tadına bakacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Selam.
Abi Allah'ını seviyorsan eksi 20 derece soğuk var.
Hoş geldiniz. Evet.
Eksi 20'de bu nasıl bir aşk? Bu nasıl bir sevda?
Aşk olmadan yapılan iş makbul olmaz. Dolayısıyla aşkla yapmak gerekiyor.
Eyvallah abi.
Biz de aşkla yapıyoruz işimizi.
Eyvallah.
Burası 2100 rakıma haiz Maksut Efendi Türbesi'nin altı. Burada kekik ve geven ağırlıklı çiçek balı üretiyoruz.
Çiçek balı üretiyorsunuz. Abi kovanlar kara gömülmüş be abi.
Evet.
Şu ne abi şimdi? Orada ne var abi?
Orada kovan var. İçinde de arı var onların.
Allah Allah. Şu an içerideler mi beyefendiler?
Evet. Şurada da var mesela. Hemen dönersiniz.
Burada.
Evet.
Aç bakayım abi şunu, bir hava alsın, gözünü sevdiğimin ya.
Aldığımız zaman daha çok üşütürüz.
Allah Allah.
Tabii önlerini açmak gerekiyor.
Bir aç bakayım abi şuradan.
Şöyle açayım şöyle.
Allah Allah. Değerli dostlar, karın altında arı kovanı. Bak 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 bak. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah. Tamam abi, daha fazla açma, üşümesinler abi.
Böyle.
Ben bir test edeyim abi, bir saniye. İsim neydi?
Sedat.
Sedat abi, bir saniye abi.
Salkımda da şimdi arı. Çok
Abi vallahi keyifleri yerinde. Rahatsız etme beni diyorlar. Abi şimdi şahısları buradalar mı?
şahıslar buradalar ama şu anda istirahatteler. Kış uykusunda.
İstirahatteler. Açmayalım diyorsun.
Açmayalım tabii.
Eyvallah değerli dostlar, hiç rahatsız etmeyelim. Üşürler. Çünkü arı biliyorsunuz yazı sever. Kışı çok aşırı sevmez.
Sıcağı sever.
Sıcağı sever değerli dostlarımız. Şu anda zaten yeterince rahatsızlık verdik. Yaza sizden iyi bir performans bekliyoruz ona göre ha. Yani karın altında maşallah kendinizi korumaya almışsınız. Evet. Abi gelelim şuraya. Sen geç o tarafa, ben durayım bu tarafa. Şimdi abi olay nedir abi? Evet değerli dostlar.
Kekik Geven ve çiçek balı üretiyoruz. Buranın rakımı 2100, 2200 zaman zaman.
Evet.
Alt tarafı da 1700'lü rakımlara kadar düşüyor.
Eyvallah abi.
Hayvan günün dönüşüne göre, bakısına göre aşağıdan 3200 rakıma kadar çiçekten topluyor.
Abi şimdi ben iyi baldan nasıl anlarım? Sedat Bey.
İyi baldan
Şimdi ben balı eğer Erzurum'daysam ben değerli dostlar, balı Palandöken'e doğru şöyle bir tutarım. Eğer Palandöken'in yansıması elimdeki kavanoza yansıyorsa ve ben buradan görüyorsam bu bal %100 doğal baldır. Şimdi Palandöken'e doğru tutuyorum. Evet. Bal organik ve doğal bal. Bir de ne demişler değerli dostlar? Bal tutan parmağını yalar. Balı tuttum. Buyur abi sen. Parmağımı da yalarım değerli dostlar.
balla yalasaydınız.
Ha, getirdin mi abi kaşık?
Kaşıksız yalayın. Kaşık da var ama.
Yok abi. Olsun abi. Nerede tahta kaşığım? Getir abi. Getir abim benim abim. Getir abim. Değerli dostlar, ülkemizin en kadim şehirlerinden biri Dadaşlar Diyarı Erzurum'da ne yapıyoruz? Bakın. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Balı şöyle bir alıyoruz.
Alayım.
Her türlü şifa, ciğerlerdeki aksırığı, tıksırığı, boğazdaki balgamı söken, burası Erzurum Palandöken. Aldık mı balı? Aldık değerli dostlar. Ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle bir kara sürüyoruz. Abi balı kara buladık. Ya Allah diyoruz. Abi yok böyle bir güzellik ya.
Bir de şundan tattıralım.
Abi vallahi tavsiye ederim. Ben normalde çok bal tüketmem değerli dostlar ama Erzurum'un balıyla Erzurum'un karı birleşince ortaya dünyanın en keyifli lezzeti çıkıyor yahu. Ano.
Açsana şunu.
Ano. Açılmıyor abi, sen de açmayalım diye.
Sen ver ver onun elleri sıcak.
Sen tut abi şunu. Sen tut abi şunu. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, hakikaten balı yedim belli oldu.
Çorumluyuz kardeş. Açamayacağımız
Balı yedim belli oldu şimdi. Hemen etkisini gösterdi.
bu mu abi şimdi?
Evet.
Evet, kaşığımızı tekrar balla temizliyoruz değerli dostlar şöyle.
Onda karla.
Bal ve karla.
Bu da polenimiz değerli dostlar.
Arı sütü, polen, propolis,
İçinde ne var ustam bunun?
arı sütü, polen, propolis, arı ekmeği.
Arı sütü, polen, propolis, arı.
Ekmeği.
O ne oluyor abi? İlk defa duydum.
O da arı yavrularına yedirmek için ürettiği bir ekmek, gıda maddesi.
Evet. Ekmek. Evet. Şimdi abi şunu sen al Sedat abi.
Ver abi.
Şunu şuraya alalım. Bu tam bir karışım değerli dostlar. Özel üretiyor Sedat Bey bunu. Şimdi Sedat Bey kardeşim dedi ki bizim dedi Erzurum'un gastronomisi çok iyi dedi. Cağ kebabı medarı iftiharımız, gurur kaynağımız dedi.
Aynen öyle.
Kelle paçamız yine hakeza öyle tescillerini alıyoruz dedi. Zaten dolma kadayıfımızın dedi namı dünyalara salmış dedi. Ama dedi ben de dedi bir Erzurumlu olarak dedi böyle güzel güzel dedi hediye kutuları dedi. Eşe dosta giderken dedi değerli dostlar böyle dedi. Bu neydi abi?
O karışım az önce yediğim.
Bu az önce yediğimiz karışımı dedi şöyle bırakıyorum kutuya dedi. Buraya dedi işte dedi bu kışlık yazlık arılarımızın yaptığı dedi balı dedi bırakıyorum dedi. Buraya dedi tarihi dedi yüz binlerce binlerce yıl geriye giden orijinal mum, arı mumu.
Arı mumu, evet.
Bunu dedi eğer odanızda yakarsanız dedi astımına dedi, bronşite dedi, kafa ağrısına, baş ağrısına dedi birebir dedi. Bunu da bırakıyorum dedi. Bir de bu lezzetleri tatmak için dedi. Şundan bırakıyorum dedi. Ben de dedi ülkemin gastronomisine, ülkemin tanıtımına, Erzurum'un tanıtımına böyle katkıda bulunuyorum dedi. Güzel de bir şey hazırlamış böyle paketlerle. O zaman ne yapıyoruz abi? Ne diyoruz?
Bal yiyoruz. Sağlıklı, sağlıklı kalıyoruz.
Bal yiyoruz. Sağlıklı kalıyoruz diyoruz.
Evet, şifa.
Sana kolay gelsin diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.